Kıbrıscık'taki kompost fabrikamız başarılı olursa ki olacak, binlerce kişi bu işten doğrudan veya dolaylı olarak ekmek yiyecek.
Kıbrıscık'ımız kurtulacak Allah'ın izniyle. Tanju Başkanım gibi herkes buraya bir çivi çaksa Kıbrıscık gelişir.
Göçü durdurabilir. Çünkü orada 50-60 kişi çalışacak.
Çok büyük bir hizmet. Tanju Başkan'a bu yüzden çok teşekkür ediyoruz.
Yaklaşık bir sene önce mantar üretimini hayata geçirerek yüzlerce aileye gelir kapısı sağlayan Bolu Belediyesi yeni üretim tesisi için çalışmalarını sürdürüyor.
Bu mantar kompost tesisinin açılacağını duyunca gittik başkandan rica ettik. Özellikle ilçemize yapılsın diye. Bu da sağ olsun bizlere destek oldu. Belki yıllar önce böyle bir yatırımlar yapılmış olsaydı Kıbrıscık bu nüfusunu kaybetmezdi. Bizim amacımız burada istihdam sağlamak her şeyden önce. Yani mevcut kalan gençlerimize sahip çıkıp nüfusumuzu burada artırabilmek. Bunun için de Tanju Başkan bize büyük bir katkı sunmuş oldu. Böyle bir güzel tesisin burada açılması bizi ayrıca gururlandırıyor. Ben Tanju Başkan'a buradan çok çok teşekkür ediyorum.
Mantar üretiminde kısa sürede yüzlerce üreticiye ulaşan Bolu Belediyesi artık ham maddeyi de kendisi üretecek. Kıbrıscık ilçesinde 25 dönüm arazi üzerine kurulan kompost tesisi hem ilçe ekonomisine katkı sağlayacak hem de mantar üreticileri ham maddeyi artık çok daha uygun fiyata temin edebilecek.
Bu yatırım çok güzel. İşte ilçemiz için işsizliği de bir zat önleri gibi.
İş sahası açılmış olur, bir kaynak olur insanlara. Tanju Başkanımızı çok seviyoruz, destekliyoruz. Her zaman arkasındayız.
Gençlerin iş sahası olma işi. Bu mantar üretim işi tutarsa ilçeye bir kurtuluş olacağını görüyoruz.
Kıbrıscık'ımızda bugüne kadar biraz yatırımlar yapıldı ama bu kadar büyük bir yatırım ilk defa yapıldı. Allah razı olsun Tanju Başkanım'dan, Emin Başkanım'dan. Bayağı güzel bir istihdam olacak.